86 yılından bu yana İstanbul Büyükşehir Belediyesi ilk defa itfaiye konusunda yatırım yapıyor. Ve şu anda yaptığımız yatırımın toplam bedeli yaklaşık 1 trilyon Türk lirası. Ve bu yatırımlarımız itfaiyemizin şu ana kadar olan eksiklikleri tespit edilerek, gerek bu şu anda üzerinde olduğumuz yüksek merdivenler ki 32 metreye kadar bunlar gördüğünüz gibi yükseliyor. Ve bu merdivenlerin yanında diğer bir özelliği 360 derece etrafında dönebiliyor. Bunun dışında bir başka özelliği buradan rahatlıkla komut verebiliyor, komut alabiliyor. Bir diğer özellikleri de bütün bu araçların hemen hemen tamamı Mercedes.